Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli. Cumhuriyet bir kavram olarak güzel, değerli ve umut verici. Ama içi boşaltılınca, o ışıltısından eser kalmıyor. Peki biz bu cumhuriyeti nasıl kurduk? Ordumuz ne kadar büyük zaferler kazanırsa kazansın, bunlar ekonomik zaferlerle tamamlanmadıkça eksik kalır, diyen bir öngörüyle başladık ve başardık. Hadi gel gör de takdir etme. Var mı böylesi tarihte? Gazi Mustafa Kemal, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde, daha Lozan Antlaşması imzalanmadan önce, yeni kurulacak devletin iktisat politikalarının niteliğini belirlemek amacındaydı. Cumhuriyeti kurmadan İzmir İktisat Kongresi yapıldı. Atılacak ekonomik adımlar tek tek kararlaştırıldı. Savaştan çıkmış, hiçbir birikimi kalmamış, tasarrufu olmayan genç Türkiye, hiç borç almadan üstüne üstlük Osmanlı'dan kalma borçları da ödeyerek ve sadece kendi kaynaklarını kullanarak kalkınmayı başardı. O dönemin şartlarında bu mucizeden de öte bir gelişmeydi. Çok açık değil mi söylediği? Dünyada her şey için, uygarlık için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit ilimdir, fendir. İlim ve fennin dışında rehber aramak dikkatsizliktir, bilgisizliktir, yanlışlıktır. Nitekim, Cumhuriyet tarihinde yapılmayanları yaptık, diyenlerin, ulemaya soralım, diyerek başlayıp, nasıl ortada dururken sana, bana ne oluyor, diye devam ettirdiği ekolün Türkiye Cumhuriyeti'ni getirdiği nokta, tarihimizin en acıklı manzaralarından biridir. Ülkeyi yirmi iki yıldır yönetirken bu hale getiren acaba kimdir? Mevcut iktidarın elinde, demokratik değerlerin araçsallaştırıldığı, hukukun kendi çıkarlarına göre yeniden tanımlandığı, hak ve özgürlüklerin gitgide kısıtlandığı, atı alanın Üsküdar'ı geçtiği bir dönem yaşıyoruz. Sahip çıkamazsan ülkeye, en güzel örnek İran. Bak o da Cumhuriyet ile yönetiliyor. Ya Kuzey Kore. Ülkenin resmi adı, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti olarak geçiyor. Demem o ki, Cumhuriyet demekle olmuyor. Açtığı yolda yürümezseniz, Osmanlı saltanatı hayaliyle yaşarsanız, bugünkü ekonomik krizi öpüp başınıza koyarsınız. Bu yazı Murat Muratoğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?